Çok ciddi zararlar da görebilirdiniz. Yani başka türlü zararlar da görebilirdiniz yani. Bir bakıma ucuz atlatmışsınız bence.
Evet.
Yani bir bakıma.
Nerede o? Nerede o?
Emre, Emre, Emre.
Bana onu bulun. Hemen nerede o?
Sakin ol.
Emre Bey, Emre Bey.
Nerede? Sen iyi misin canım?
Emre, Emre sakin ol. İyiyim ben, iyiyim.
Sen iyi misin?
Benim bir şeyim yok.
Nerede?
Emre Bey.
Bana onu bulun.
Sakin Emre.
Emre Bey.
Hayır, hayır, hayır.
Bir dinler misiniz?
Hayır dinleyemem ben sizi. Onu bulmam lazım benim.
Tamam burada Emre.
Muhakkak. Ben uzun zamandır bu anı bekliyorum. Benim onu bulmam lazım.
Emre Bey burada.
Hayır.
Bakın burada.
Emreciğim sakin.
Eğer siz bu şekilde davranırsanız bakın biz amacımıza ulaşamayız.
Hayır, hayır. Ayşegül Hanım, hayır. Hayır, benim onu bulmam lazım.
Biz amacımıza ulaşamayız.
Bakın benim onu bulmam lazım.
Bulmanız lazım biliyorum. Biz bu bakın bu hay burada zaten ya aramanıza siz sakin olun.
Benim onu bulmam lazım. Sakin ol canım, sakin ol. Benim onu bulmam lazım.
Bakın aramanıza da gerek yok.
Ayşegül Hanım olmaz, hayır.
Zaten burada.
Nerede o? Nerede, nerede? Benim karşıma çıksın bir kere o adi ya.
Tamam.
Onun var ya kemiklerini kıracağım. Onu ben mahvedeceğim ya. Onun var ya.
Emre lütfen, lütfen biraz sakin ol.
Hayır. Hayır canım bak ben uzun zamandır bu anı bekliyorum.
Lütfen.
Olmaz öyle şey.
Ben de tamam şikayet edeceğiz.
Hayır.
Ben size bir şey söylemek istiyorum.
Bana onu getirin.
Tamam.
Bana onu getirin.
Burada getireceğim. Bir sakin olabilir misiniz?
Bana onu getirin. Ben dinlemem yani.
Bakın şöyle bir şey söylemek istiyorum size.
Bakın ben sizi dinleyemem şu an. Bana onu bulun.
Tamam burada.
Bana getirin onu ya.
Tamam burada getireceğim. Bir sakin olun diyorum ben size. Bakın öncelikle Emre Bey şunu söyle.
Bana getirin onu.
Tamam şunu söylemek istiyorum size.
Bana onu bulun.
Eğer bu durumdan tamamen kurtulmak istiyorsanız hukuki yollar ki o adamın bence kesinlikle bir uzmana ihtiyacı var. Yani rahatsız o adam belli. Bakın tamam bulmanıza gerek yok.
Benim onu bulmam lazım. Bakın Ayşegül Hanım.
Burada diyorum size.
Tamam o zaman bana onu getirin.
Tamam getireceğim. Siz bir
Benim görmem lazım onu ya.
biliyorum görmeniz lazım. Tamam Tamam. Bakın anlattı, eşiniz de çok üzülüyor. Rica ediyorum sizden.
Tamam
Evet hayatım lütfen biraz
Tamam.
sakin ol canım.
sakin ol.
Sakin ol.
Lütfen sen sakin
Bir oturur musunuz?
Sakin ol.
Bir oturun.
ol lütfen tamam mı?
Sen de sakin ol.
Arkadaşlar
Hadi.
Sen iyi misin?
Emre Bey'e de bir su getirebilir
Sen iyi misin?
Ben iyiyim sen merak
miyiz lütfen?
Tamam. Tamam sen
etme sen de iyi.
Tamam iyi.
otur.
Tamam.
Sakin ol.
Siz de oturun. Buyurun oturun ne olur.
Tamam ben yanındayım.
Tamam.
Tamam ben de oturuyorum tamam mı?
Tamam canım.
Sen sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol.
Tamam.
Tamam rica ediyorum sizden.
Bitecek her şey. Bak bitecek her şey. Bak yolun sonuna geldik biz.
Ha.
Tamam.
Buyurun.
Bitecek her şey.
Buyurun bir su.
O cezasını çekecek.
Tamam.
Tamam. Sen sakin ol. Ben yanındayım. Bana güven. Tamam. Her şey bitecek.
Bir su için, bir su için rahatlayın lütfen Emre Bey.
Her şey bitecek.
Tamam ben geliyorum. Ben geliyorum gidiyorum şimdi onun yanına. Tamam haydi.
Sen de su içsene canım. Sakinleş biraz.
Ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim.
Bak ben yanındayım senin. Sakin ol.
Merak etme, ben iyiyim.
Bak.
Hayatım sen sakin ol lütfen.
Tamam sakin ol.
Ben Ayşegül Hanım'la konuştum, merak etme. Şikayet edeceğiz onu. Ayşegül Hanım da tanık olacak hatta.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Tamam iyiyim.
İyi misin?
Sen? Her şey bitecek merak etme.
Ben de iyiyim bak.
Gerçekten her şey bitecek.
Gördüğünde bir şey yapma, tamam mı? Hani şu anlarda bilmiyorum.
Tamam. Tamam. Sırf sen üzülme diye ben kendimi tutacağım şimdi.
Karşılaşırsanız bir şey yapma, olur mu? Tamam.
Tamam. Sen üzülme yeter ki. Tamam ağlama.
Tamam.
Ağlama. Tamam.
Başına bir şey gelmesini istemiyorum bu olay yüzünden, tamam mı?
Tamam. Ben de sensiz kalmak istemem. Tamam.
Ben de hayatım.
Sakin ol. Tamam.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Her şey bitecek merak etme. Yok. Bu böyle olmayacak ya.
Ne oldu Emre?
Bu böyle olmayacak.
Hayatım ne oldu?
Ben yapacağımı biliyorum.
Sakin ol hayatım.
Yok ben olmaz öyle şey.
Sakin, sakin. Emre, Emre!
Olmaz hayır.
Emre! Emre durur musun? Emre hayatım söz verdin lütfen.
Hayır.
Hadi Emre lütfen geri dönelim.
Hayır. Canım.
Bak Ayşegül Hanım'a söz verdin lütfen.
Canım lütfen bak. Canım lütfen bak.
Emre, Emre lütfen söz verdin.
Lütfen bak. Ben dayanamıyorum.
Nereye gidiyorsun? Emre lütfen.
Dayanamıyorum artık. Vallahi dayanamıyorum artık.
Başına bir şey açmanı istemiyorum Emre lütfen.